Merhaba arkadaşlar, sayfa beşin çözümü. İlk soruya bakalım. Burada açarak e, şah çekme hamlemiz var. Atla şah çektiğimiz zaman e, veziri istiyoruz. Şah kaçtığı zaman da veziri alıyoruz. Sorunun cevabı bu şekilde. Diğer soruya geçelim. Şimdi diğer soruda hamle sırası siyahta. Yine açarak şah çektiğim zaman açarak şah çektiğim zaman veziri istiyorum. Diyelim ki önünü kapattı. Vezir kazanıyorum. Ve kazanç pozisyona geçiyoruz. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda hamle sırası beyazda. Beyaz e, açarak şah çektiği zaman vezir alıyor. Şah kaçtığı zaman. Bu sorunun cevabı da bu şekilde. Dördüncü soruya bakalım. Hamle sırası beyazda. E, şimdi beyaz burada açarak şah çektiği zaman açarak şah çektiği zaman veziri istiyor aynı zamanda. E, şah kaçtığı zaman da vezir alacağız. Sorunun cevabı bu şekilde. Diğer soruya bakalım. Hamle sırası beyazda. Burada e, açarak şah çekme hamlem var. Diyelim ki buradan şah çektim mesela. Şah buraya kaçtı. Atı aldığım zaman o da atı alıyor. Bir şey kazanmıyoruz. Ama atı al, fili alarak şah çekersem şah kaçtığı zaman atımı geri çekebilirim. Böylelikle fil öne geçmiş olurum ve pozisyon kazanç olur. Sorunun cevabı bu şekilde. Diğer soruya geçelim. Burada arkadaşlar hamle sırası siyahta. Siyah e, açarak şah çekecek ama yani buraya gelse bir şey olmuyor. Buraya gelse bir şey olmuyor. Buraya gelse bir şey olmuyor. O yüzden burada piyonu alacağız. Açarak şah çekeceğiz. Önünü kapattığı zaman da buradaki piyonu da alacağız. İki piyon öne geçmiş olacağız. Bu da kazanç için yeterli. Diğer soruya geçelim. Hamle sırası siyahta. Ee, şu, bu pozisyonda şöyle bir şey var. Arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer çifte şah çekersem, yani iki taşta şah çekersem şahın kaçma dışında bir hamlesi yok. Kaçamıyorsa mat olur. E ben burada kaleyi D bire getirdiğim zaman iki taşla birden şah çekmiş oluyorum. Yani e, hem fille hem kaleyle şah çekmiş oluyorum. E şahın kaçabileceği bir yer var mı bakalım. Şah buraya kaçamaz, buraya kaçamaz, buraya kaçamaz. O zaman mat olmuştur. Geçelim.
Diğer soruya. Hamle sırası beyazda. Şimdi burada yine açarak şah çekeceğim ama mesela aklımıza ilk şey geliyor. Fille buraya veya buraya geleyim. Veziri alayım. Ee, yine kazanç pozisyona geçeriz muhtemelen ama burada daha iyisi var. Ben eğer fille D altıyı alıp şah çekersem hem kale ile şah çekmiş oluyorum hem fille şah çekmiş oluyorum. Şahın kaçma dışında bir hamlesi yoktu değil mi? Çifte şahta. E burada kaçabiliyor mu bir yere? Şah. Bakalım. Fille şah çektim. Kaleyle şah çektim. E buraya gelemiyor. Burada filim var. Buraya gelemiyor. Buraya gelemiyor. Hiçbir yere kaçamıyor arkadaşlar. Önünde taş da kapatamıyor. İki taşla şah çektiğim için mat oluyor. E mat varken vezir almaya gerek yok. Doğru cevap bu şekilde. Diğer soruya geçelim. Burada hamle sırası siyahta. Siyah yine çifte şah çekerse arkadaşlar hem kaleyle hem fille e, çifte şah olduğu için yine şahın kaçması gerekiyor. Şah kaçabiliyor mu? Şah herhangi bir yere kaçamıyor arkadaşlar. Zaten iki yer var kaçabileceği. Buraya veya buraya kaçması gerekiyor. Buraya veya buraya kaçması gerekiyor. Kaçamadığı için mat oluyor. Geçelim. Bu soruda hamle sırası beyazda. Ee, yine çifte şah çekebiliriz. Bakalım. Mesela şah çektik. E, D sekizden. Hem de fille şah çekiyoruz. Çifte şah olduğu için şahın kaçması gerekiyor. Şah buraya kaçamıyor. Buraya da kaçamıyor. O yüzden mat oldu. Geçelim. Burada hamle sırası yine beyazda. Beyaz burada ilginç bir şekilde açarak şah çektiği zaman e, şah buraya kaçamıyor. Çünkü at tutmuş. Buraya kaçamıyor. Vezir tutmuş. E hocam burada ben şah çektiğim zaman at da şah, at alabilir. Aynı zamanda vezirimi de alabilir. Ama ikisini de alamıyor. Çünkü ben iki taşla şah çekmiş oluyorum. İki taşla şah çekersem taşımı alamaz. Kaçması lazım. Kaçamıyorsa mat olur. Yani doğru hamle burada atla F alttan şah çekmek ve mat, mat oluyor rakip. Geçelim. Bu da son sorumuz. Burada arkadaşlar ee, açarak şah çekme. Mesela çifte şah çektim değil mi? Hem fille şah çektim. Hem kaleyle şah çektim. Ama burada mesela şah kaçabiliyor. Kaçabildiği için çifte şah çekmenin bir anlamı yok. Burada direkt taş kazancına gideceğim. Ee, D yediden şah çektiğim zaman şah kaçtığı zaman vezir alacağım. Ve vezir öne geçmiş olacağım. Pozisyon kazanç olmuş olacak. Evet, sayfa beşin çözümü de bu şekilde arkadaşlar.